Merhabalar sevgili yengeç burçları. 4. Çakra Tarot'tan herkese sevgilerimi gönderiyorum. Arkadaşlar ayın 26'sında tatile gideceğim için, yani olmayacağım muhtemelen. Onun için önceden çekimleri yapmaya başladım. Mümkün mertebe hepsini yetiştirip atmaya çalışacağım. Öyle söyleyeyim. Burada yengeç burçlarını 1 ila 15 Temmuz arasında neler bekliyor? Bunlarla ilgili sizlere bilgiler vermeye çalışacağım. İlk kartımız bu 1 ile 15 Temmuz arası. Sağlıklı romantizmin doğasını anlamak kendinize güvenmeniz için ilham verir. Yani burada arkadaşlar benim anladığım sağlıklı romantizm nasıl olur? Bunu anlamanız için ve kendinize güvenmeniz için birazcık öğrenmek, bir şeyleri anlamak hani için muhtemelen bir süreç olacak dedi. Şimdi burada romantik yanılsamalarla baştan çıkmak. Bir kandırma, kandırılma mevzusu olabilme ihtimali var. Şimdi diyelim ki genç kız kartını verdi arkadaşlar. Bazılarınız için yaşı küçük, sizden küçük birisi olabilir diyelim ki. Ya da burada birazcık böyle bir takım yanılsamalar yaşama durumunuz varsa artık daha böyle sağlıklı romantizm nasıl olur ve kendime güvenmem gerekiyor diyerekten hani bunları daha çok ön planda tutacağınız bir süreç olabilme ihtimali var. Kendinize güvenmek ve sağlıklı romantizm isteyiş durumları. İstediğinizi görüyorum. Neyse, yanlış bir durumun içerisine giren arkadaşlarım varsa hani yanıldığı için ondan sonra burada dedi ki endişelenmene gerek yok, yardım yolda. Artık sana hizmet etmeyen her şeyden kurtulacaksın dedi. Yani şu anda hayatınızda bulunan, size hizmet etmeyen kişiler varsa, bir şekilde istem dışı yanlış bir ilişkinin içerisine çekildiyseniz burada artık dedi ki yardım yolda. Neden kurtulmak istiyorsanız kendinize göre alın yine burada, onu söyleyeyim. Neden kurtulmak istiyorsanız, şu anda çok zorlandığınız bir durumun içerisindeyseniz artık dedi sana dedi hizmet etmeyen şeylerden kurtuluyorsun dedi. Enerjinizin yüksek olacağı, özellikle burada Yükseleceğiniz, zirveye doğru çıkacağınız ve bir şekilde yolunuzun aydınlatılacağını. Şimdi burada bir gösteri durumu var. Yani anladığım kadarıyla burada size bir yol açılacak ilahi sistem tarafından. Bu duygusal hayatta olur. Her türlü olabilir yani. Kendinize göre alın. Burada böyle bir konu verdi arkadaşlar. Evet. Yani bu diyelim ki ilişkiyle alakalı değilse de burada yanlış tercihler yapma ve biraz kendine güvenmeme konusuyla alakalı olarak belki de artık yolunuz açılıyor dedi arkadaşlar. Şimdi burada yapacağınız bir başlangıçla alakalı. Bu duygusal bir başlangıç olabilir. Severek yaptığınız bir işle alakalı olabilir. Ama burada daha çok böyle duygular var. Duygular olunca atıyorum ne olabilir? Diyelim ki bu ilişki değil. Sanatla alakalı olabilir bir iş başlangıcı olur. Ne bileyim. Ondan sonra diyelim ki çok sevdiğiniz kişilerle alakalı bir başlangıç. Ama burada daha çok duyguların da ön planda olduğu yapacağınız bir başlangıçla alakalı. Sevgili arkadaşlar, bir yerlerden uzaklaşmak, bırakıp terk etmek, bir yolculuğa gitmek olabilir. Ya da burada bir başlangıç yapacaksınız, atıyorum duygusal bir başlangıç. Ama burada diyelim ki işleriniz var. <laughs> Diyorsunuz ki ben mecburen bu durumdan uzaklaşmak ya da gitmek zorundayım. Çünkü bir takım işler var. Hani detaylı uğraşacağınız işler var. Tek tek detaylı bir şekilde üstünde çalışmanız gereken konular olabilir. Bu diyelim ki başlangıç işle alakalıysa da bir yerlerden uzaklaşmak, farklı bir yere gitmek gibi bir konu da olabilir. Yol, yolculuk, şehir dışı, yurt dışı, hatta taşınmak olabilir. Maddiyatla ilgili sağlamlık, güvence daha çok burada nasıl söylesem stratejik olarak atılacak bir takım adımlar. Ve bunun için birazcık detaylı bir şekilde uğraşmanız gerekiyor. Ama burada birazcık da çok fazla düşünüp üstünde, bu konunun üstünde çok düşünüp uykusuz kalmak olabilir. Birazcık böyle hani ne yapacaksınız bunları düşünerekten belki de birazcık zorlanacağınız psikolojik olarak bir süreç olacak olabilir arkadaşlar. Şimdi detaylandıracağım konuları.
Diyelim ki burada bir başlangıçla alakalı, diyelim ki duygusal bir başlangıç yapmak istiyorsunuz. Yaptınız ya da sevdiğiniz bir şey, artık bu neyse, bir başlangıçla ilgili. Bardağın boş tarafını görmek, birazcık pişmanlıklar yaşamak. Hani birazcık böyle negatife odaklanmak. Hani diyelim ki 5 tane kupa var. 5 tane elinizde bir şey var yani. Bunların 3'ü gitti ama ikisi hala duruyor. Siz şimdi bu iki elinizde olan kupaya odaklanmak yerine daha çok böyle ah kupalarım yıkıldı, nasıl yıkıldı diye böyle hani direkt arkanızdaki kalan kupaları göremiyor olabilirsiniz. Yani burada negatif düşünmekten uzak durmanız gerektiğini, aslında bu yapacağınız başlangıçla ilgili hala yapabileceğiniz bir şeyler olduğunu, negatife odaklanmamanız gerektiğini, şartları zorlayarak, gayretli olarak, radikal kararlar alarak arkadaşlar, uzayan süreçleri bitirmek. Yani diyelim ki duygusal bir başlangıç yapacaksınız. Bu başlangıcı bir türlü yapamadınız. Dedi ki negatifi görme. Şartları zorla. Gayretli ol. Radikal kararlar al. Plüton arkadaşlar. Nedir? Derslerdir. Dedi ki derslerini al. Gayretli ol. Burada muhtemelen hani zorlu süreçlerin artık sonuna gelmesi. Ya da işte çok hep negatifi görüyorsunuz. Ondan sonra artık dedi bunlara sonuna gelmek. Yani bunları bırakmak. Hani hep böyle düşünüyorsanız bardağın boş tarafına odaklı daha gayretli olmanız gerekiyor ve radikal kararlar almanız gerekiyor dedi arkadaşlar. Severek yapmak istediğiniz bir başlangıçla ilgili bu olduğunu söyleyebilirim. Neyse, burada kadersel olarak yaptıklarınızdan yola çıkarak kadersel değişimler arkadaşlar. Daha böyle spiritüel şeylere ilgi duymaya başlamış olabilirsiniz. Onu söyleyeyim.
Şanslı bir sürece geçeceksiniz. Bunu görüyorum. Özellikle belki maddiyat anlamında olabilir. Ondan sonra şansınız, yıldızınızın parlayacağı, ön planda olacağınız, dileklerinizin yerine geleceği bir süreç olacak dedi önümüzdeki süreçte. Burada muhtemelen ama bir yer değişikliği, taşınma. Hani burada diyor ki size büyük bir değişiklik olacak. Bu işle alakalı bir yolculuk olabilir, bir taşınma olabilir. Hani kadersel bir takım etkiler var. Bu süreçte ama yıldızınız parlayacak, şanslı olacaksınız, dilekleriniz yerine gelecek arkadaşlar. Ama ne var burada onu söyleyeyim. Uğraşacaksınız yani birazcık mücadele etmek, detaylı bir şekilde konuların üzerinde çalışmak. Belki maddiyatla ilgili bir iş güç süreci de olabilir. Burada bir takım kayıplar yaşamış olabilirsiniz. Bazılarınız birilerini çok özlüyor olabilir. Maddi kayıplar da olabilir arkadaşlar. Burada kötü şans, travmatik bir geçmiş. Geçmişten kaçamayıp yüzleşmenin sınavını vermek. Şimdi bu yüzleşme neyle alakalı canlarım? Yol yolculuklar olabilir. Şehir dışı, yurt dışı. Na çok gidip geliyor olabilirsiniz. Ya da atıyorum hayatınızda birisi vardır. Bu kişi uzak mesafe ilişkisidir. Yollar, yolculuklar vardır aranızda belki. Belki iş güç konularından dolayı siz bunları hani yapmak zorunda kalıyor olabilirsiniz. Neyse burada bir şekilde arkadaşlar geçmişte olan şeylerle alakalı bir yüzleşme yaşayacağınızı görüyorum. Şimdi bu yüzleşme arkadaşlar kendinizde de olabilir. Hani direkt biriyle yüzleşme olmayabilir. Yani şöyle diyebilirsiniz mesela, ben işte bir şeyler yaptım. Hayatla ilgili bir takım kendi yaptığım şeyler doğrultusunda benim karşıma kayıplar oldu mesela. Bir takım kayıplarım oldu. Burada bu kayıplarımla yüzleşmek, yani neden oldu, niçin oldu? Aslında benim yüzümden oldu mesela diye ya da karşı tarafı hatalı görüyorsunuz. Belki onun yüzünden diye düşünecek olabilirsiniz ama bir de burada bir yüzleşme var yani. Böyle bir konu verdi. Özellikle arkadaşlar bir yolculuk meselesi verdi. Yol, yolculuk, taşınma olabilme ihtimali var çoğunuzda. Burada maddiyatla alakalı konularla ilgili canlarım olabilir.
Birincisi maddiyatla alakalı, eğer nasıl söylesem <clears throat> kişilere acımak ya da kişilerin size acımasını sağlamak. Yani şey gibi düşünün. Hani aç sanatçı rolü oynamak gibi. Ya hayatınızda böyle birisi varsa ya siz böyleyseniz ruhsal olarak bu da olabilir. Evet, burada daha çok ruhsal, hani sanatçılar nasıldır arkadaşlar? Bir sanatçı olabilirsiniz mesela. Sanatla ilgili işler yapıyor olabilirsiniz. Ondan sonra yaratıcılıkla ilgili bir şeyler yapıyor olabilirsiniz. Ondan sonra diyelim ki böyle değilse de burada aslında ruhsal olarak şimdiye kadar kendinize acımak ya da sizi acındıran, kendisini acındıran kişiler varsa burada arkadaşlar farklı bir yol tercih edip bir netleşme yaşayacak olabilirsiniz hayatınızla ilgili. <clears throat> Yani burada bir karar vermek ve netleşmek ve farklı bir yolu tercih etmek. İlahi sistem sizin önünüze bir takım fırsatlar çıkartacak olabilir. Burada mesajları alıyor olabilirsiniz. Yani evrenden aldığınız mesajlar. Belki burada sizin önünüze bir iş çıkartılacak. Yeni bir yol çıkartılacak. Burada bu yolu fark edip bu yola doğru arkadaşlar farklı bir yönde belirleme ihtimaliniz yüksek. Onu söyleyeyim. Başka ne? Bu aşkla da ilgili olabilir. İşle de alakalı olabilir. Ama dedi ki ilahi sistemin gönderdiği mesajlara dikkat et. Yani burada gizli mesajları al dedi yani. Ondan sonra bu yol belki diyelim ki karşınıza ne bileyim birdenbire bir şey çıktı. Burada bir diyeceksiniz ki tınk diyeceksiniz mesela. Hah diyeceksiniz, bu diyeceksiniz mesela. Hani burada bir ampul yanacak. Diyeceksiniz ki ben bu yönü tercih edeceğim mesela. Bu sizin ruhunuza daha çok hitap ediyor olabilir. Şimdi böyle bir konu verdi. Bu sistemin mesajlarına dikkat edin arkadaşlar. Burada bir size ilham olacak yeni bir yol önünüze çıkacak olabilir. Şimdi burada şöyle söyleyeyim. Bir takım zorlu süreçler yaşadıysanız, hani gece uyuyamamak, çok fazla düşünmek, psikolojik olarak zorluk çekmek. Burada daha çok arkadaşlar kendinize yöneleceğiniz, Kendinizi iyi hissedeceğiniz yolları, yöntemleri tercih edeceğiniz, şöyle söyleyeyim, cazibenizin artacağı, potansiyelinizin yükseleceği, eylemsel olacağınız, hareketli bir sürece geçeceksiniz. Burada arkadaşlar amaçları hedeflemek, hedef doğrultusunda ilerlemek olacağını görüyorum. Cazibenizin, güzelliğinizin, yakışıklılığınızın artacağı bir süreç dedi. Özellikle burada daha çok böyle huzura önem vereceğiniz ve artık geçmişte size yapılmış bir olması gerektiği gibi davranılmama mevzusu varsa ya da siz bazı kişilere olması gibi gerektiği gibi davranmadıysanız arkadaşlar, burada artık huzur arayışında olacağınız ve bir şeyleri kitabına göre isteyeceğiniz ya da uygulamak isteyeceğiniz bir sürece geçiş yapacaksınız dedi canlarım. Burada bilmeniz gereken konu hayatınızla ilgili gayretli olarak radikal kararlar alabilmek. Hayatınızda bulunan, belki size bencil yaklaşımı olan ya da siz bencil yaklaşım içerisinde iseniz, belki sınavınız bu. Yani bir öğrenilmesi gereken bir mevzu var. <coughs> Yani size zarar veren, bencillik yapan, zorbalık yapan kişilere karşı arkadaşlar set çekmek ya da siz bunu yapıyorsanız bundan vazgeçmek olabilir. Burada kadersel değişimlerin olacağını, hayatınızın size kadersel olarak etkisinin olacağını görüyorum. Şimdi maddi açılarda potansiyel var, onu söyleyeyim. Hani çok detaylı çalışmak, çalışmaların karşılığını almak, maddiyatla ilgili konularda ön planda olmak, maddi başarı. Ama burada geçmiş bağlantılı bir takım travmatik durumlar olduysa, belki maddi konularla ilgili de, bunlarla ilgili de bir belki farklı yollar tercih edebilme ihtimaliniz olabilir arkadaşlar. İş, güç, para, kariyerle ilgili ya da aşk, sevgi, duygusal hayatla ilgili farklı bir yol belirleme konusunun içerisine de girecek olabilirsiniz. Evet.
Yani burada daha çok benim anladığım sizin radikal hayatla ilgili kadersel değişiklikler yapıp radikal kararlar alıp hayatınızda da bir takım buna göre değişiklikler olabilir dedi arkadaşlar. Burada neyi gördüm? Toprak elementi çok fazla aldım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Aşırı derecede bir toprak elementi. Diğer burçlarda var ama daha çok böyle ön planda olan toprak, belki biraz hava elementi, ateş elementi daha çok. Her burç var arkadaşlar geri planda, onu söyleyeyim. Şimdi diyorum ki o zaman işle alakalı sizi ne bekleyebilir diyoruz. İş, güç, para, kariyer. Güneş arkadaşlar. Adalet. Kupa onlusu. <clears throat> Şimdi burada <coughs> çeşitli açılardan anlatmaya çalışayım. Maddiyatla ilgili mi söylemiştim arkadaşlar? Neyse hatırlamıyorum. Burada bir maddiyatla ilgili söylediysem canlarım. Güneş kartı nedir? Şans, bolluk, bereket, her şeyin aleyhinize değişip dönüşeceği, şansınızın artacağı, sorunların çözümü ne ulaşacağınız bir süreç olacak dedi. Burada mahkemelik bir mevzu varsa, adaletsizlik yapıldıysa, adalet bekliyorsanız neyse artık. Evlilik olur, ortaklık olur. Belki sevdiğiniz kişilerle bir takım işler, ortaklıklar içerisine girdiyseniz bu konularla ilgili bir adalet olacağını ve burada sorunların çözüleceğini görüyorum. Bolluk, bereket, başarı, güzel gelişmeler olacak dedi. Güzel verdi arkadaşlar. Aşk dediysem onu tam hatırlamadığım için onu da söyleyeyim. Sanki iş demişim gibi geldi ama burada da duygusal hayatla alakalı söylediysem bunu arkadaşlar, adalet olacağını, sorunların çözümüne ulaşılacağını, bir tamamlanma olacağını görüyorum. Duygusal bir tamamlanma, aile yuva olmak, belki aynı çatı altında bir araya gelmek gibi gibi mevzular olacak dedi arkadaşlar.
Şimdi diyelim ki mahkemelik bir konunuz var. Evlisiniz canlarım. Bu konuyla alakalı da pozitif yönde bir çözüme kavuşacağınızı görüyorum. Diyorum ki aşkla alakalı Yengeç burcunu ne bekliyor diyelim. Sorduğum soruyu unuttum. <laughs> 1 ile 15 arası. Temmuz. Evet. Şimdi canlarım, burada bilmeniz gereken şey bir mücadele. Yani bir müddet yapılacak, çevreyle olabilir, ne bileyim insanlarla olabilir. Birazcık mücadele içerisinde olacağınızı görüyorum. Bir takım sorumlulukları çok fazla almış olabilirsiniz. Bu sorumlulukların altında ezilmek var arkadaşlar bir müddet. Yani burada birilerinin sorumluluğunu alaraktan bu sorumlulukların artık size ağır gelmesi. Bundan dolayı kafa karışıklıkları ve zorlu bir belirsizlik süreci varsa arkadaşlar. Burada önümüzdeki süreçte önünüze bir takım seçeneklerin çıkabileceğini ya da burada kafa karışıklığı yaşıyorsanız, bir belirsizlikler yaşıyorsanız bir iletişimle beraber bir zafer kazanılabileceğini söyledi duygusal hayatla ilgili arkadaşlar. Böyle söyledi. Şifa olsun diyorum sevgili yengeç burçları. Hoşça kalın.